Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'ın yeni hedefi Ronaldo'yu yedek bırakan Gonçalo Ramos. Kiralık kontratı biten Osimhen'in takımda kalması için yoğun çaba gösterilse de oyuncunun Suudi Arabistan'a olumlu bakması nedeniyle Galatasaray golcü arayışına girdi. Osimhen'in yerine dünya ünlü bir forvet arayan Galatasaray'a menajerler birçok öneri sunuyor. Sarı Kırmızıların gündemindeki son isim Paris Saint Germain ile Şampiyonlar Ligi finaline yükselen Portekizli golcü Gonçalo Ramos. Luis Enrique'nin forvetsiz oynatmayı tercih eden sistemine uymayan 23 yaşındaki Ramos'un bu yaz Paris Saint Germain'den ayrılması bekleniyor. Fransız kulübü 65 milyon euroya transfer ettiği golcüyü mümkün olan en az zararla elden çıkarmak istiyor. Genç oyuncunun ise düzenli forma bulabileceği bir takıma gitmek istediği biliniyor. Osimhen transferinde yüksek bedellere çıkmak istemeyen Galatasaray, Paris Saint Germain'e satın alma opsiyonunu kiralama teklifinde bulunarak ikna etmeye çalışabilir. Görüşmelerin Osimhen'in nihai kararının açıklanmasından sonra başlaması bekleniyor. 2022 Dünya Kupası'nda dikkatleri çeken Ramos, Portekiz milli takımında Ronaldo'yu yedek bırakarak İsviçre karşısında 3 gol kaydetmişti. Bu sezon ligde 22 maçta 10 gol 3 asist yapan genç forvet Şampiyonlar Ligi'nde 11 maçta 3 gol 1 gol pası verdi. Diğer taraftan Liverpool, Paris Saint Germain forvet oyuncusu Gonçalo Ramos'un işe alınmasını saldırı için yeni bir parça olarak değerlendiriyor. Anfield'da Moneyball, Liverpool Paris Saint Germain'in stratejik takviyesi olarak Ramos'a bahse giriyor. Liverpool bir sonraki Avrupa yaz döneminde Paris Saint Germain forvet oyuncusu Ramos'u işe alma olasılığını değerlendiriyor. İngiliz kulübü transfer değerlerinin son derece yüksek olduğu bir pazarda hem kalite hem de maliyet etkinliğini sunan bir oyuncuyla saldırısını güçlendirmek istiyor. Dikkatli ve stratejik bir yaklaşımla Reds oyuncu kadrolarını güçlendirmek için yetenek ve maliyet arasında bir denge bulmaya kararlı. Gonçalo Ramos, Paris Saint Germain'de çok az fırsatla bile dikkat çekti. 23 yaşında gelecek vadeden bir forvet. Transfer dünyasında Moneyball olarak bilinen strateji yapılan yatırıma kıyasla önemli bir getiri sunabilecek değersiz oyuncuların tanımlanmasını ifade ediyor. Ramos bu profile mükemmel uyuyor. Paris'te az öne çıkması fiyatını rekabetçi tutuyor ancak istatistikleri parlayabileceğini gösteriyor. Liverpool bu hesaplanmış bahsi yapmaya meyilli gibi. Ramos'un gelişi Liverpool'un hücumunu yenilemesi için büyük bir planın parçası.